İstanbul Başakşehir'e yapılması planlanan dev sağlık kompleksinde sona doğru gelindi. İhalenin tamamlanmasının ardından projeyle ilgili detaylar da netleşmeye başladı. Kompleksin inşa edileceği alan gibi.
Şu anda bulunduğumuz alan Başakşehir ve Kayaşehir bölgelerinin arasında yer alıyor. Büyüklüğü ise 2 milyon metrekareden fazla. İşte arkamda gördüğümüz bu alanda önümüzdeki 3 ay içinde çalışmalar başlayacak ve yalnızca Türkiye'nin değil Avrupa'nın en büyük sağlık komplekslerinden biri bu alanda yükselecek.
817 bin metrekarelik alana kurulacak kompleks içinde farklı branşlarda birçok hastane yer alacak. En büyüğü ise 775 yatak kapasitesiyle Çocuk Hastanesi olacak. Bölge Hastanesi 400 yatak, Onkoloji Hastanesi 150 yatak, Kadın Doğum Hastanesi 300 yatak, Kalp Damar Hastalıkları Hastanesi 150 yatak, Ortopedi Hastanesi 250 yatak, Psikiyatri Hastanesi 200 yatak, Fizik Tedavi Merkezi 200 yatak, Yanık Ünitesi 10 yatak, Travma Merkezi 50 yatak, Transplantasyon Ünitesi 20 yatak, Çocuk Hastanesi 775 yatak. Sağlık kompleksinin toplam yatak kapasitesi ise 2600'ü bulacak. Avrupa yakasındaki sağlık hizmetlerinin önemli bir bölümünü karşılaması hedeflenen komplekse ulaşım için de çalışmalar şimdiden başladı.
Hastanenin inşa edileceği alan Olimpiyatköy Kirazlı metro hattına yakınlığı itibariyle de ulaşım açısından büyük bir kolaylık sağlayacak. Aynı zamanda inşası devam eden 3. köprünün de yapılacak çevre yoluyla hastaneyle bağlantısının sağlanması planlanıyor.
Temeli 3 ay içinde atılacak olan projenin maliyetinin ise 2 milyar doları bulması bekleniyor.